İyi günler Sait Bey.
İyi günler Rauf Bey, buyur.
Estağfurullah. Oradan bana 3 kutu konserve dolma, bir paket bisküvi, 3 tane de ekmek veriver.
Hayırdır Rauf Bey? Dikkat ediyorum da hep kuru gıda alıyorum. Aybaşı değil bir şey değil.
Hayır hayır. Canım dolma çekti de ondan. Akşama da torun bize geliyor, bisküvi de ondan. Yoksa başka bir şey yok.
Hadi bisküviti anladık. Yenge dolma yapmıyor mu ki ne? Hem niye üç ekmek? De bakayım.
Ya Allah Allah, sen benim keyfimin kahyası mısın ha? Canım öyle istiyor, alıyorum. Sen parasını talep et, gerisine karışma.
Ya kız yap ne var Allah aşkına?
Yok canım, kızmadım, kızmadım.
Allah Allah. Topu topu bir sual sorduk be.
Ne oldu bakkal? Ne bu hiddet bu Celal?
Daha ne olsun yenge? Rauf Bey'e bu kuru gıdaları niye alıyorsun dedim, kızdı köpürdü. Ben de biliyorum ki insanlar bunları ya darbe zamanında alırlar ya da deprem. Tabii ya. Ulan deprem ya.
Gene olacak diyorlar ayol, doğru muymuş?
Rauf Bey böyle yaptığına göre doğrudur.
E kendisi nereden biliyor? Müneccim mi?
Bilmez olur mu ya? Onun görümcesinin yakın arkadaşının dayısı rasathanede çalışıyordur. Muhakkak o söylemiştir.
Yapma ya, ne zaman?
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bu işler hiç belli olmaz.
Ayol Rezan, bu ne telaş? Gören de peşinden fay hattı kovalıyor sanacak. Tam üstüne bastın kardeş. Gene deprem olacakmış, sen de kaç yürü. Kim dedi ayol, kim dedi? Bizim bakkalın bir arkadaşı söylemiş. Rasathaneden miymiş? Yok ayol, bizzat rasathanenin kendisiymiş, o demiş. Aa, hadi o zaman panikle kaçalım. Ah! Resul! Resul! Gel! Aa, ne oldu kız, eve mi gireceksin? Girer miyim ayol? Ev yıkılacak. Parkta yatacağız tabii. Resul!
Ne oldu anne? Bir şey mi oldu? Hayırdır?
Oğlum niye evde duruyorsun? Deprem olacak, yıkılacak ev. Koş git babana, kahveden dışarıya çıksın. De ki deprem olacakmış, akşam parka erken gelsin dedi annem de. Koş.
Gittim bile. Bum.
Koş.
Arkadaşlar, arkadaşlar, size bir şey açıklayacağım, sakın panik yapmayın. Şu anda benim küçük oğlandan edindiğim bilgileri size aktaracağım. Son aldığımız bir habere göre bu gece 8 ile 10 arasında Richter ölçeğine göre 9.7 şiddetinde bir deprem olacak. Üstelik merkez üstü bizim mahalle.
Nereden söylemişler?
CNN altyazı geçmiş. BBC yayını kesip söylemiş. TRT İnt'te de sağırlara haberlerde işaretle anlatmışlar. Daha önemlisi Reha Muhtar haberleri boynunda sarsıldık sarsılacağız yazılı pankartla çıkmış ya.
Doğrudur, Taksim Bostancı fay hattı buradan geçiyor.
O zaman ne duruyoruz? Doğru çadırlara gidelim.
Ben anlamadım, ne oluyor?
Daha ne olsun, deprem oluyor.
Ya şu anda mı, şimdi mi?
Hemen hemen şu sıralar.
Tayfun da geliyormuş, Tayfun, Tayfun.
Tayfun kim?
Fenerli Tayfun. Kim olacak ulan? Şiddetli rüzgar, kasırga.
Hadi ya, o da mı geliyormuş?
Florya'yı kasıp kavuruyormuş. Şimdi sıra burada.
Ne diyorsun, kaçırdım ben.
Trabzon'da sel baskını varmış, seller burayı basmaya geliyormuş.
17.98 şiddetinde deprem oluyormuş. Çin ordusu Moğolistan'a girmiş.
Yahu arkadaşlar, bugün çıkan deprem söylentisinin aslı var mıymış?
Yok yahu, ne aslı ne sureti. Bizim çocuklar rasathaneye telefon açıp sordular. Hiçbir gerçekliği yok. Tamamıyla söylenti.
Ya bu bizim millet söylentilere ne çabuk kanıyor.
Dur bakayım, ne dedin sen, ne dedin?
Bu bizim millet diyorum, söylentilere ne çabuk kanıyor.
Sen şu anda bizim koltuklarımızı sağlamlaştıracak sihirli cümleyi, anahtar kelimeyi sarf ettin. Kızım gel buraya, yanına kağıt kalem al.
Buyurun efendim.
Ne oldu Sayın Bakan? Aklınıza yine ne hinlik geldi?
Arkadaşlar, madem ki bu halk her söylenene inanıyor, bu sefer biz söylenti yayacağız. Eğer bir tutarsa yırttık. En az 10 yıl iktidardayız.
Yazıyorum efendim.
Yaz kızım, hükümet dış borçların hepsini ödedi. DTP'den bir arkadaş söyledi. ABD bizden 2 yıllığına 10 milyon dolar borç istiyor. Vermiyoruz. CIA'de çalışan halam söyledi. Emeklilik yaşını 35'e çekeceklermiş. Ama 34 yaşındakilerin 35'ten gün almasını bekliyorlarmış. Bir emekli amca söyledi. Hükümetin zam yapma nedeni uzaya füze yollamakmış. Türkler Mars'a ayak basan ilk kavim olacakmış. Bunu da NASA başı bir arkadaş söyledi. Bu kadar.
Ne olacak efendim bunlar?
Oy olacak, oy. Sen şimdi git bunları çaycıya, odacıya vesaireye anlat. Ahmet Mete Işıkara'yı da ara, bu sözleri yalanlamasın. Eğer bu maya bir tutarsa yaşadık arkadaşlar.
Sayın seyirciler, şu an haber programımızı yadırgadığınızı tahmin edebiliyoruz. Bu nasıl haberler? Hala Profesör Ahmet Mete Işıkara çıkmadı dediğinizi duyar gibi oluyoruz. Ve duymamazlıktan gelemeyerek Sayın Işıkara'yla canlı bağlantı gerçekleştiriyoruz. İyi akşamlar Sayın Işıkara. Beni duyabiliyor musunuz?
İyi akşamlar.
Sayın Işıkara, depremden sonra kanal logolarından daha fazla görünür oldunuz ekranlarda. Deprem konusunda başlayan bilgilendirme giderek her konuda görüşünüze başvurmaya dönüştü.
Evet Sayın Başar, bilim adamıyız, ne bilim diyemiyoruz kimseye.
Biz de size Olacak O Kadar programının şiddetini sormak istiyoruz.
Sayın Başar, sizin programın yarattığı depremin merkezi Büyük Millet Meclisi'nin altı. Dolayısıyla oradaki sarsıntı çok şiddetli oluyor. Ve oradan fay hattıyla bağlı olan yerlerde yolsuzluk yapanlar, çalanlar, rüşvet alanlarda sürekli artçı şoklar hissediliyor.
Peki bu şiddette giderse olacak o kadar sizce kapatılır mı?
Kapatılabilir çünkü üst kademenin sarsıntısıyla tetiklenen RTÜK harekete geçebilir.
Peki Sayın Işıkara, eğer program kapatılırsa Levent Kırca sizce yine açlık grevine girer mi? Girerse girmesiyle çıkması bir olur mu?
Girer efendim, girer. Ama büyük Türk düşünürlerimizden Okan Bayülgen'in de sık sık belirttiği gibi Levent Kırca açlığa dayanamaz. Tanırım kendisini. İlkokuldayken bile teneffüs aralarında sürekli bir şeyler atıştırıyordu. Şu anda da eminim bir şeyler yiyordur.
Sizce midesinde kurt mu var efendim?
Dayanamıyor, nefsine hakim olamıyor pis boğaz.
Teşekkürler Sayın Işıkara. Sizi daha fazla tutup da diğer kanallara haksızlık etmeyelim. Yaşadığı şeyler hoş olmayınca vatandaş sarhoş.